Hoş geldiniz. Bugün gerçek balerina yapacağız.
Evet. Artık. Güzel.
Bakın şimdi.
Ben yapabilirim. Sen ben de.
Yapamadın ki.
Yapamadım. Sen yapamıyorsun. Yapamadın. Yapamıyorsun.
Aha, yapabildim.
Yapamadım. Hayır. Ayağını böyle kaldırmalısın. Ayağını böyle kaldırmalısın. Öyle yapıyordum. Yapamıyorsun ki.
Yaptım.
Ama yapamadın. Böyle yaptım. Sen de denemek edin. Önce böyle.
Bak ben ninja bile yapabiliyorum. Ver şunu.
<laughs> Ben yapabilir miyim? Bakalım. Şimdi 3, 5, 6.
Yapamadın ki. O zaman yarış yapacağız. Kim daha hızlı yürür? Aynı tuvalet gibi. Hadi gelsene. Hayır, orada yapacağız. Orada. Köpek balığı gibi yapacağız. Hayır, öyle değil. Şuraya.
Seni geldim, tamam.
<laughs> Ve şuraya geçelim. Şuraya, şuraya.
Tamam.
Bir daha yapalım, bir daha yapalım, bir daha yapalım. Bir daha. Ama başlama. Başlama, başlama.
Evet, yetişti, ben kazandım.
Ben yetiştim. Kafan değdi. <laughs> Yani ben sana gibiyim. Sen balerina cappuccino'sun.
Tamam. Sen de alıyorsun. Ben de balerina gibi dinliyorum. Ben daha hızlı diyorum. Anne. Oraya geçsene. Oraya geç hadi. Oraya geç. Bir daha yapacağız.
Hayır. Aha da.
Bir, hadi. Yaptım.
Bir kere kazandım.
Ben kazandım.
Bir kere.
Tamam. Bir, ay. Hayır. Ben kazandım.
Hayır.
Bir, hadi.
Hayır, başlamadık daha. Hayır. Hayır. Orada duracaksın. Orada duracaksın. Orada duracaksın. Hayır, orada duracaksın. Daha 1, 2, 3 demedim. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hayır. Şurada duracaksın. 1, 2, 3.
Hayır. Orada durmalısın. Tahtayı bu da duracak. Bir sırada.
Hayır.
Ben yapacağım. Ben de yapacağım. Bir, ateş, dur. Sen de orada durursan başlama. Tamam mı? Ben sayacağım. Bir, bir, sıfır. Daha bir daha yapacağım. Evet, bir.
Evet, yetişti.
Ay, bir, altı. Elim yandı dokunmakta. Day. Day. Adam böyle. Sonra durmalısın. Böyle burada durmalısın. Böyle burada duracağım. Bir sakın. Day. Bir sakın. Ben sevmedim.
Ben de 3 gün kemeri yapacağım. Ben de 3 kemeri yapacağım. Orada duracaksın. Hiç başlamayacaksın. 3, 2, 1. Ben sana söyleyeyim.
Ben dalalıyor, dalayım.
Ve
Sen de sen baş kusacaksın. Ben de dokuz'a kusacağım.
tamam.
Ballerina
Ballerina cappuccino.
Ben dalalıyor dalala.
Ballerina.
Ben söyleyeceğim. Dalalıyor dalala.
Başka daha basma açın.
Bana bak.
Tamam açtım.
Bana bak.
Sen kaç yaşındasın?
Bak bu. 7,5.
Ne dedin?
7,5 diyorum.
4 mü?
7, 7,5. 7,5. Ben 7,5 diyorum. Kasım diyeyim. Baksana boyama.
Ama ben 7. Ama ben senden daha büyüğüm.
Baksana benim boyama.
Bak.
7,5 diyorum ben. 7,5. Ben 7,5 diyorum benim için. Bir, dört. Biz konuşacağız. Tamam mı? Beş. Ben de yapalım. Arkamda elimde de kapı var. Sen de böyle kızım kafana da doğru. Bakalım.
Dur da bunu. Babamın çantasına.
Benim lavabom da orada galiba. Benim lavabom
Çantan nerede?
Nerede ki? Bak benim lavabom çantam.
İyi yaşa. İyi yaşa. İyi yaşa. İyi yaşa.
Anne arkadaşımın lavabo çantası nerede?
Burada aşkım, burada.
O zaman
Orada bak.
Bu çanta. Benim çantam uzakta, ben buldum.
Bak gözlerinize inanamayacaksınız. Bak ne yaptım. Yeşim abla.
Ben yapardım bir de. Sen ben de.
Tamam.
İnanamazsın artık. Benim lavabom daha güzel. İçinde lavabo var. Oraya da göstereyim. Bir tane de oraya da göstereyim. O yüzden
Şimdi arkadaş bak, dur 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 dur.
Bir tane bu var.
Dur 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 dur. Dur dur dur. Arkadaşlarıma bir sır vereceğim. Arkadaşlarıma bir sır vereceğim. Arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bu benim dokamam.
Şimdi annem burayı kurdele yapacak. Buna bir kilit yapacak. Ve labubu çantama takacak. Şuraya yani.
Benim de babama atalık artık benim altını. Bak benim de babama bak.
Değiştirelim mi labubularımızı?
Ama değiştirmedim. Ben bunu çok sevdim. O seninki, o da benimki. Ama bu anne benziyor ona. Anne, anne benziyor. Bak bu da ikisi anne, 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 anne. Anne benziyor ama değiştirmedim. Ben ikimiz daha güzel. Olur mu?
Tamam.
Değiştirmedim ben kendi. Benim de babam ama değiştirmedim. Kartalık bir de. Seninki kartalık değil.
Artık ben yiyeceğim. Hoşçakalın. Bay bay.